Evet. Sözcük türleri. Arkadaşlar, bu ünitede isim soyluları bir partta, fiilleri bir partta işleyeceğiz. Sözcük türleri iki videoda işlenecek yani. Şimdi isim soylu olanlara bir bakalım. İsimden doğup da isim gibi görünen ama isim olmayan sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem işlenecek. Bu dersimizde fiiller tamamen ayrı bir kulvarda olduğu için ayrı bir sözcük türü dersi olarak karşımıza çıkacak. İsimler dediğimizde bir varlığı karşılar, makmek ekini almaz ve direkt olarak somut anlamına göre olumlu, olumsuz, topluluk ismi, sayısına göre çoğullu ismi diyebileceğiz. Ama fiillerde iş, oluş, durum fiilleri olmak üzere kategorilere böleceğiz. Hocam sıfat dediğimizde bizim isimden türeyen, isimmiş gibi görünen ama ismin önüne gelip onları niteleyen ya da belirten sözcük türü olacak. Niteleme sıfatı ve belirtme sıfatı olmak üzere bunları ben ikiye böleceğim. Daha sonra zarflar diyeceğiz. Soru zarfı, azlık çokluk zarfı, yer yön zarfı, zaman zarfı, durum zarfı gibi gruplara ayıracağız. Ama zarfların bir özelliği var arkadaşlar. Zarflar isimlerin dışında her şeyin tepesine girerler. Yani fiilimsinin, fiilin, özellikle kendi türündeki zarfların üstüne gelip onları nitelerler. Ama isimlerden çok uzaktırlar. Zamir ise isimlerin yerine direkt bodoslama gelebilir. Yani ismin yerine direkt ne yapacaktır? Hücum edecektir. Ben önümde ardımda sıfat gibi isim ya da zarf gibi fiil isterim demez. Direkt ismin yerine geçer. Edat, bağlaç, ünlem ise bu ailenin küçük bireyleridir. Tek başlarına anlam ifade etmezler ve kelimede, cümlede anlam bütünlüğü sağlamaya yararlar. Şimdi biz isim soylu sözcüklerle bir başlayalım. Ama ondan önce isimler kategorisinde bir isim tamlamaları diyelim. Arkadaşlar, isim isim tamlamaları sözcük türlerinde isimlerin alt başlığı olarak ifade ediliyor. Belirtili, belirtisiz, takısız, zincirleme olmak üzere gruplara bölünüyor. Takısız tamlamayı artık Milli Eğitim kaldırdı. Ama belirtili isim tamlamasına baktığımızda arada ilgi eki ın, in, un, ün varsa belirtili. Okulun bahçesi görüyorsunuz. Duvarın boyası, sınıfın kapısı. Arada ilgi eki ın, in, un, ün varsa arkadaşlar bu belirtilidir. Eğer ki ben arada İlgi eki ın, in, un, ün kullanmıyorsam belirtisiz tamlama olarak ifade edeceğim. Kapı kilidi, kapının kilidi, denizin havası, deniz havası. Şimdi bir şeye dikkat edin arkadaşlar. Biz burada sıfat tamlamasıyla karıştırabiliriz. Sıfat tamlaması dediğimiz tamlama bildiğin sıfatla ismin buluşması. Şuraya bir bakalım. Güzel kız, güzelin kız diyemiyoruz. Şimdi bozukun saat, bozuk saat, nasıl saat? Bozuk saat. Ama bozuğun saat diyemiyoruz. Bu bir sıfat tamlamasıdır. İsim tamlaması, belirtisiz tamlamada araya sağlama yapabiliriz. Deniz havası, denizin havası örneğin. Araya ilgi eki ın, in, un, ün geliyorsa bu belirtisiz isim tamlamasıdır. Pekala. Zincirleme isim tamlamasına baktığımızda okulun kapısının kolu tamlanan dışında birden fazla tamlayan söz konusuysa ben buna zincirleme isim tamlaması diyordum. Okulun kapısının kolu, okul kapısının kolu. Belirtili ya da belirtisiz olmasına gerek yok. Saatin çerçevesinin rengi, halın ın, iplerin in, sökük ü. Halı, ip, sökük. Ne yaptık burada? Zincir halini aldık. Benim korkum şu, öğrencim bazen türler neyden yapıldığını anlattığında özellikle mesela ceviz ağacının rengi, cevizin ağacı, Türk kadınının çilesi, Türk'ün kadını diyebiliyorsunuz örneğin. Orada dikkat edeceğiniz konu Türk kadını. Mesela diyelim ki dut yaprağı, dutun yaprağı. Burada da yine tamlama olarak, isim tamlaması olarak almanızı rica edeceğiz. Demir kapı. Arkadaşlar tamlananın neyden yapıldığını ifade eden normalde takısız tamlamadır. Ben burada sıfat tamlamasına zaten dahil ediyorum. Nasıl kapı? Demir kapı. Nasıl bilezik? Altın bilezik. Doğru mu? Burada neyden yapıldığını ifade ediyorsa takısız tamlama olarak karşıma çıkacak. Ama artık her takısız tamlamayı bir sıfat tamlaması olarak gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tamlamaların belli başlı özellikleri vardı. Tamlayan tamlanan yer değiştirebilir. Gülüydün sen benim ömrümün, ömrümün gülü. Şimdi ne yaptık? Burada tamlayanla tamlanan ne yaptı arkadaşlar? Yer değiştirdi. Eski öğretmenin yeni dolabı. Şimdi öğretmen ve dolaba bakalım beraber. Ben burada çizdiğim yer şu şekilde. Öğretmen, dolap. Doğru mu? Öğretmenin dolabı. Tamlayan, tamlanan. Arkadaşlar burada tam dolap yenidir. Öğretmen eskidir. Eski öğretmenin yeni dolabı diyorum. Doğru mu? Peki tamlayan tamlanan zamir olabilir demiştik. Onun kendisi. O nedir orada? Başka bir insanın yerine o geldi. Kendi dönüşlülük zamiri. Burada istersem Tamlayanı ayrıca zamir, tamlananı ayrıca zamir kullanabilirim. Mesela birkaçının velisi dediğimde birkaç burada tamlayan zamir oldu. Peki velilerin birazı dedim. Tamlanan ikincisi zamir oldu. Yani tamlamaların özelliklerini de bu şekilde ifade edebiliriz. Ayrılma eki danden bizim bir tamlamamız, yani ilgi ekimimiz olabilir. Aşağıdakilerin hangisi? Hep maruz kalırız bu soruya. Aşağıdakilerden hangisi, aşağıdakilerin hangisi ifadesini kullanabiliriz. Yani dan eki ın ekinin yerine geçebilir. Mesela çocuklardan uzunu gelsin, çocukların uzunu gelsin diyebilirim. Doğru mu? Peki tamlamaların özelliklerinde odam odandan daha soğuk. Kimin odası hocam? Benim odam. Burada M iyelik eki almış ama benim düşmüş orada. Senin odan. Ne olmuş? Senin düşmüş. Tamlayan tamlanan düşebilir. Peki şuraya bir bakalım. Sıfat artı isim birlikte değerlendirildiğinde her zaman ne olacakmış? Bir sıfat tamlamasını verecekmiş. Pekala. Şimdi enerjimizi bir açalım. Burada adlaşmış sıfat dediğimiz sıfat ne olur? Sıfatların önündeki niteleme sıfatı olması şartıyla önündeki isim düşerse benim adlaşmış sıfatım oluyor. Şimdi eski eşyaları al, yeni eşyaları getir. Unutmayın, niteleme sıfatının önündeki isim düşerse, niteleme sıfatının önündeki isim düşerse adlaşmış sıfat olacak. Ama dikkat edin, niteleme sıfatı. Eski eşyalar. Nasıl eşyalar bunlar? Eski eşyalar, doğru muyum? Peki gelen gideni aratır. Örneğin gelen gideni aratır. Gelen insan giden insan aratır. Doğru muyum? Burada ne olmuş? Niteleme sıfatının önündeki isim düşmüş. Bakın, eğer belirtme sıfatının önündeki isim düşerse zamir olacak. Ben şimdi güzel kızlar ders dinliyor dediğimde güzeller dedim, adlaşmış sıfat oldu. Güzel kızlar yerine birkaç kız ders dinliyor yerine birkaçı dersem zamir olacak. Altın kural, dikkat edin. Niteleme sıfatının önündeki isim düşerse adlaşmış sıfat, belirtme sıfatının önündeki düşerse zamir olacak arkadaşlar. Pekala.
Hızlıca kurallı bileşik sıfat diyelim. Hocam bir sıfat tamlamasına lı, li, sız, siz, lık, lik getirdiğiniz takdirde tekrar bir ismi niteleyecek ki birleşik yapılı fiillerde isimleri anlatırken göstermiştik. Bizler kurallı bileşik sıfat denince şöyle pembe panjur diyelim. Nasıl panjur arkadaşlar? Pembe panjur. Doğru mu? Lıli getirin. Pembe panjurlu ev dedik. Ev pembe panjurludur. Ama panjur pembedir. Ne yaptım? Sanki böyle zincirleme sıfat tamlaması yapmış gibi oldum. Şimdi kırmızı başlık diyelim. Kırmızı başlık. Nasıl başlık? Kırmızı başlık. Kız nasıldır? Kırmızı başlıklıdır. Lıli, sız, lıklik eki kurallı birleşik sıfat yapar. Peki bakalım. Şimdi bu kurallı birleşik sıfatlarda mesela sız getirelim. 5 para kaç para? 5 para. 5 parasız adam diyoruz örneğin. Doğru mu? Burada adam 5 parasızdır ama para 5'tir. 3 gün. 3 gün. Kaç gün? 3 gün. 3 gün diyorum ve burada lıklik ekini getiriyorum. 3 günlük dünya diyorum. Değil mi? Şimdi 3 günlük dünya dediğimde dünya 3 günlüktür, gün 3'tür. Gördük mü? Burada lıli, sız, lıklik eki bize ne yaparmış? Kuralda bileşik sıfat. İstisna bir şey var. Burada pembe panjurlu ev dediğimde ters çevirebilirim. Panjuru pembe ev diyebilirim arkadaşlar. Ya da kırmızı başlıklı kız dediğimde başlığı kırmızı kız deyip ters çevirebilirim. Bunlar da kurallı bileşik sıfatlara dahil olurlar. Şimdi sıfat diyoruz. Sıfatlarımız isimlerin önüne gelip onları niteleyen sözcük türü. Nasıl sorusunu sormamla birlikte niteleme sıfatını alırım. Bakın, mavi deniz nasıl deniz arkadaşlar? Mavi deniz. Su nasıldır? Tatlıdır. Kötü gün. Gün nasıldır? Kötüdür. Niteleme sıfatı nasıl sorusuna cevap verecek. Belirtme sıfatları ise bu, şu, o, öteki, beriki, böyle, şöyle ile işaret sıfatı, sayı sıfatları, belgisiz sıfat ve soru sıfatı olmak üzere dörde bölünecek. Unutmayın, belirtme sıfatları dörde bölünecek. İşaret ediyorum. Ne yapıyorum? Şimdi bu ev, şu araba, öteki insan. Ne yaptık hocam? İşaret ederek bir ismi belirttik.
Sayı sıfatlarına baktığımız zaman asıl sayı sıfatı gerçekten kullandığımız asıl sayı sıfatı 2, 3, 4 gibi. Peki sıra sayı sıfatı NG takısını alacak. 77. yıl. Peki enerjiyi açalım ve şuraya yazalım. Diyelim ki ilk, ilk, son, orta. Sıra sayı sıfatlarına dahildir hocam. Hani birinci öğrenci değil de ilk öğrenci deseniz de gene sıra sayı sıfatına dahil olacak. Üleştirme sıfatı RR. 5 er kişi, 3 er elma, yani paylaştırma anlamı taşıyacak bize. Kesir sayı sıfatı %1 ihtimal. Hani normal kesirli olarak kullandığınız. Ama dikkat edeceğiniz nokta neresi? Yarım ve çeyrek kelimeleri de bizim kesir sayı sıfatlarımıza dahil olacaklar. Belgisiz sıfatlara baktığınızda bir, birkaç, birçok, az, çok, bir takım, bütün, bazı, tüm, herhangi bir, kimi, belirsizlikle bir ismi ne yapacaktır? Belirtecektir. Bakalım bir bilgi, yalnız bire çok dikkat edin. Herhangi bir anlamında kullanılan bir belgisiz sıfattır. Tek tane anlamında kullanılıyorsa sayı sıfatıdır arkadaşlar. Yani dışarıda gezen bir bilgeye sormuşlar dedi ÖSYM. Burada dışarıda gezen bir bilge herhangi bir bilgi anlamını taşıdığı için burada belgisiz sıfattır. Şimdi herhangi bir insan, birçok öğrenci, kimi insanlar. Bakın şimdi zamirlere bir gönderme yapalım. Ben birazdan diyeceğim ki birçok öğrenci yerine birçoğu diyeceğim, zamir olacak. Ne yapacaktık? Belirtme sıfattan önündeki isminin düştüğünde zamirleşecekti. Ama niteleme sıfatının önündeki isim düşerse adlaşmış sıfat olacaktı. Soru sıfatlarına baktığımızda arkadaşlar ne, nasıl, nice, ne gibi, ne biçim, kaç, kaçıncı, kaçar soru soruyorum. Neye soruyorum tabii? İsme, değil mi? Şimdi verdiğin cevap da sıfat olmak zorunda. Nasıl kitaplardan hoşlanırsın? Kaçıncı öğrenci? Beşinci. Nasıl kitap? İyi kitap. Ne biçim insan? Kötü insan. Verdiğin cevap da sıfat oluyor bu şekilde. Ben burada bu sefer sormuyorum. Bakın burada sorulu bir şekilde soru kelimesini ismin üstünde görüyorum. Bu benim neyim olacaktır? Soru sıfatım olacaktır. Peki. Zarflara baktığımızda aman arkadaşlar, isim dışında her şeyin üstüne gelir. Şimdi fiile, fiilimsiye, adlaşmış sıfata, kendi türünden zarfa nasıl sorusunu soracak. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Çocukça hareket ediyorsun. Bakın hocam, şimdi burada senin nasıl olduğunu sorduğumda senin durumunu soruyorumdur. Doğru mu? Mantıken nasıl sorusunu bu sefer bakın fiile soruyorum. İsme sorarsam Niteleme sıfatını bulurum. Nasıl oturalım? Eğri oturalım. Nasıl konuşalım? Doğru. Çocukça hareket ediyorsun. Nasıl hareket ediyorsun? Çocukça. Peki bir bakalım. Şurada gördüğünüz üzere çocukça hareket ediyorsun demişim. Nasıl konuşalım? Doğru. Nasıl oturalım? Eğri. Arkadaşlar, zaman zarfları ise sen bir şeyin zamanını sorarsan ne sorarsın? Ne zaman? Eyleme, eylemsiye ya da isim dışında bir kelimeye ne zaman sorusunu sorduğunuzda zarfları, zaman zarflarını buluruz. Dün, bugün, yarın, şimdi, gece, gündüz. Şimdi dikkat edeceğiniz şey mesela az önce gitmişti. Ne zaman gitmişti? Az önce. Sonra uğrarsınız. Ne zaman uğrarsınız? Sonra. Artık sevmeyeceğim. Ne zaman sevmeyeceksin? Artık. Şimdi arkadaş artık olmaz. Şimdi artık, henüz, şimdiye çok dikkat edin. Burada çok kafa karışıyor. Bir de daha kelimesine dikkat edelim. Şimdi daha eğer derece anlamı katabilir. Mesela daha başarılı bir insan bu derecelendirme zarfına gider. Ama annem daha gelmedi dersen henüz anlamındaki daha bir zaman zarfına girer. Dikkat ediyoruz. Arkadaşlarım, yer yön zarfları yalın durumda olmak zorunda. Eğer ki ek alırsa isim olur. Lütfen dikkat edin. İleri, geri, beri, doğru, içeri. Ahmet içeriye girdiyle bakın. Ahmet içeri girdi arasında dağlar kadar fark var. İçeri e artık haleki, ismin halekini almış mı? Almış. Dolayısıyla o artık isimdir. Öge dolaylı tümlece düşer. Ahmet içeri girdi. Nereye girdi? İçeri girdi. Bu noktada içeri e deseydim eğer isim olurdu. İçeri dediği için yalın olduğu için yer yön zarfı oluyor. Burada beri gel kara gözlerim mesela. Beriye gel dersem isim, beri direkt olarak yer yön zarfı olacak. Peki azlık, çokluk, miktar zarfları. Hocam enerjimizi açıyoruz. Derecelendirme zarfları diye bir şey var. Derecelendirme zarflarına baktığımızda en, daha, pek, çok, oldukça fazla. Lütfen çiziyorum şunun altını. En, daha, pek, çok, oldukça fazla. Benim neyimdir? Derecelendirme zarfımdır. Şimdi bakalım ben eğer ki deseydim size, şu tepeye yazıyorum. Sınıfın, çıktı bu soru. En güzel güzel kızı. Arkadaşlar şimdi kız güzeldir. Doğru mu? Sıfatın da tepesine binebilir zarf. En burada derecelendirme zarfıdır. Oldukça başarılı insan.
İnsan nasıldır burada? Başarılıdır. Ya hocam sıfatın da sıfatı değil mi bu? Hayır. En daha pek çok oldukça fazla. Bir sıfatın derecesini anlattığında derecelendirme zarfına gidecektir. Çok dikkat ediyorduk. Pekala. Soru zarfları da bunlarla birlikte şuraya yazalım. Soru zarflarında nasıl gittin? Ben sormuyorum arkadaşlar. Hali hazırda sorulmuş bir şekilde görüyorum. Nasıl gittin? Cevap verdim yürüyerek. Nasıl? Yürüyerek. Peki ne ağlıyorsun dedim. Ne ağlamanın niçin olduğunu soruyorum. Orada ne olacaktır? Soru zarfı olacaktır. Çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Peki arkadaşlarım, zamir nedir? Zamir isimlerin yerine geçen sözcük türleridir. Şahıs zamirleri vardır ki ben, sen, o, biz, siz, onlar. Benim, senin, onun. Şimdi bu bana ders anlatıyor dediniz. Bu bana ders anlatıyor. Beni işaret ettiniz hocam. Ben bir insan olabilirim. Ama işaret ettiniz, dikkat edin. Ben şahıs zamiri diyebilmem için benim onun ben, sen, o, biz, siz, onların olması gerekiyor. Peki belgisiz zamirler ne demiştik? Belirtme sıfatlarının önündeki isim düşecek ve zamir halini alacak. Bir insan dememiş, biri demiş. Birisi, hepsi, kimi belirsizlikle bir ismin yerini tutacaklar. Bazısı, birkaçı, birçoğu, başkası, öteberi, birazı, şey falan filan bir ismin yerini tutuyorum. Nasıl? Belirsizlikle, değil mi? Pekala. İyelik zamiri aslında tanıyorsunuz. İyelik ekinin ta kendisi oluyor. Kitabım, kitabın, kitabı, kitabımız, kitabınız, kitapları diyoruz. Kimin kitabı? Benim kitabım. Kimin kitabı? Onun kitabı. Kitabınız, sizin kitabınız. Onların kitapları. Bu larıya çok dikkat edin işte. Şimdi onların anlamındaki ları topyekün iyelik oluyor. Peki, işaret zamirlerini hatırlayalım. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar. Şuna çok dikkat edin. O arabayı park etti. O virgül arabayı park etti dersen şahıs zamiri olur. O arabayı park etti dedim. İşaret sıfatı olur. O virgül garaja girmez yağmur alır dedim. İnsan dışındaki bir varlıktan bahsedersem orada zamirleşecektir ama işaret zamiri olacaktır. İnsan yerine mi kullanıldı? Nesne yerine mi kullanıldı? Çok dikkat edin.
Dönüşlülük zamiri kendidir arkadaşlar. Kendi. Bunu ben kendim yaptım. Sen kendin istedin. Tek kelimeyle kendi kelimesi ne olacaktır? Zamir olacaktır. Dönüşlülük zamiri ve kesinlikle anlatım bozukluğu yapmayacaktır. Zamir ki benim sevgilim buraya geldi yerine benimki dedin. Ki ne oldu? İsmin yerine geçti. Burada sıfat yapan ki ile karıştırmayın. Dakiyi uzayda bile görseniz sıfat yapar. Uzaydaki melek. O değil. Benimki geldi. Kaleminki yere düştü. Kalemin kapı demedim de kaleminki dedim. Doğru mu? Burada ne oldu? Zamir ki oldu. Arkadaşlar bir de zamir ki'yi ve iyelik eki olan ki, yani ek biçimdeki zamirleri sayıma sokmuyorsunuz. Ne demek o? Yukarıdaki paragrafta kaç tane zamir vardır dediğinde ekler sayılmıyor. Aynı şekilde tamlayanı düşmüş isim tamlamaları da bu şekilde sayılmaz. Tamlayanı düşmüş isim tamlamalarını ve zamir olan ki'leri, ek biçimindeki ki'leri burada kesinlikle ne yapmıyoruz? Sayıma sokmuyoruz. Kaç tane vardır dedik. Ha, özel sordu. O zaman bakacağız. Anlaştık mı? Peki. Edat bağlaç ünlemi bir görelim. Edat bağlaç ünlemler tek başlarına anlam ifade etmeyen sözcük türleridir. Gibi, kadar, sanki, için, den dolayı, den ötürü, den beri, mek üzere, e karşın, e doğru, e değin, yönelme, bulunma gibi eklerle birleşip de sorarlar. Şimdi ben dersten sonra görüşürüz. Bu denli güzeldi diyorum örneğin. Cennet gibi güzeldi. Senin kadar sevmedim. Kadar tek başına anlamı var mı? Yok. Hani diyorum ki senin için aldım. İçin. İle'ye dikkat edelim arkadaşlar. Burada ile yerine V gelirse kesinlikle bağlaçtır. Eğer gelmiyorsa edattır. Ayşe ile Fatma dedin. Ayşe ve Fatma olduğu için orada bağlaçtır. Ama ben konuyu Ayşe ile anladım dedin. Burada Ayşe ve anladım diyemiyorsun. O yüzden oradaki nedir? Edattır. Peki. Dikkat edelim. Bağlaçlar ve, ama, ile, eğer, de, hem hem, yani, ama ama, gerek gerek, ha ha, hem hem, ister ister gibi çok fazla bağlaç türümüz söz konusu. Dikkat edeceğiniz nokta kelime bağlaçları. Ne geldi eşyalarını aldı, ne gitti gibi. Burada kesinlikle araya noktalama işareti de gelmiyor. Kitapta aldık.
Ben burada bağlaç olan D olduğunu anlamam için çıkartmam yeterli. Kitap aldık desen de oluyor. Ama kitapta diyorum çok güzel bir söz var. Kitap çok güzel bir söz var diyemiyorum. O ek olan D'dadır, değil mi? Hem güzel hem zeki. Güzelle zekiyi hem hemle ne yapmışım? Bağlamışım. Yalnız kelimesine dikkat edin. Sadece anlamında kullanılırsa edat, ama anlamında kullanılırsa bağlaç olacaktır. Ancak da aynı şekilde. Yani bu soruyu ancak Ali çözer dedim. Burada sadece anlamında kullanıldığı için edattır. Değil mi arkadaşlar? Ünlemlere baktığınızda duygularınızı ifade eden, düşüncelerinizi ifade eden, hitap belirten, vay be, tüh yemeği yaktım, ey İstanbul, ey Türk gençliği diyerek kullandığınız duygu düşünce bildiren kelimelerde isim soylu sözcük türleri olup istediği şekilde bir tür ve yüklem olabilirler. Tabi onun olması için de idi, imiş, isedir ek eylem almaları gerekiyor. İsim soylu sözcük türlerimiz bunlardır arkadaşlar. Fiillerde görüşürüz.